Merhaba arkadaşlar. Bu hafta paranormal ve gizemli olaylarla ilgili bir video olacak. İlk başlangıçta bundan 100 yıl önce olan bir olayı anlatacağım sizlere. Yaşanmış gerçek bir olay. Görgü şahitlerinden bir yaşlı bir kadın bu olayı anlatıyor. Ama şu anda tabii hayatta değil kendisi. O yaklaşık 10 yaşlarındayken Şırnak'ın Cizre ilçesinde Dicle Nehri'nde olan bir olay bu. Her sene baharın gelmesini kutlama amaçlı şenlikler falan yapılıyormuş. Ve şu anda hala yapılıyor zaten. Bütün insanlar Cizre halkı o dönem tabii daha küçük bir yerleşim yeri, daha az nüfuslu bir yer. Köy babında bir yer. Bütün insanlar o gün Cizre'nin Dicle Nehri'nde piknik yapıyor arkadaşlar. Bundan yaklaşık işte hemen hemen 90'la 100 yıl olması gerekiyor takriben. O civarlar olan bir olay. Aynı böyle Dicle Nehri kollara ayrılıyor tabii. Bu farklı bir kolunda olan olay oluyor. Farklı bir kolunda olan bir olay. Yaklaşık işte 500'den fazla bir insan grubu işte ailelerle beraber piknik yapıyorlar. Şenlikler yapılıyor. Bir anda bağırış sesleri duyuyorlar. Bütün herkes ayaklanıyor ve derenin öbür tarafına bakıyorlar. O taraftan gelen bir insan grubu görüyorlar. Kaçarak geliyor. Bağıra bağıra geliyor hepsi. Herkes kaçın diye bağırıyor. Başka da bir şey demiyorlar. Tabii buradaki kalabalık bütün herkes ayaklanıyor ve bakıyorlar ki dev bir yılan arkadaşlar kıvrıla kıvrıla insanların üstüne doğru geliyor böyle bu şekilde. Herkes tabii bu olaya şok oluyor. Bu anlatan teyzemiz ise yaklaşık 10 yaşlarındaymış o dönemler. O tabii karmaşa içinde annesini ve babasını arıyor, bulamıyor. Şok olarak, şok bir vaziyette duruyor olduğu yerde ve olan biteni izlemekten başka bir şey yapamıyor. Yılan geliyor, çok yakınına kadar geliyor ve o sırada gökyüzünden Bir zincir aşağı iniyor arkadaşlar. Yılanı yakalıyor. Aynı bir kartal pençesi gibi. Yılanı yakalayıp yukarı çekmeye başlıyor. Bu teyzemiz tabii 10 yaşında olduğu için bu olayı naklen izliyor. Diğer çünkü herkes kaçıyor. Kaçışma halinde. Belki de o kalabalığın, kaçan kalabalığın birçoğu daha ne olduğunu bile anlayamıyorlar. Olayı en detaylı bir şekilde tabii teyzemiz görüyor. Yılan tabii gökyüzünde zincir bir bulutun içinden geliyormuş. Gökyüzünde bir bulut var. Tek bir bulut yani. O bulutun içinden çıkan zincir bu. Yılanı yakaladığı gibi yukarı çekiyor. Kadının en son gördüğü yılanın kuyruğu bulutun içinden kayboluyor arkadaşlar. Bulutun içine giriyor. Yılanın en son kuyruğunu görüyor. Kıvrılırken böyle bulutun içinde kayboluyor, gidiyor. Ve bulut yavaşça uzaklaşmaya başlıyor. Hızlı bir şekilde bulut uzaklaşıyor, gidiyor. Herkes ne olduğunu anlayamıyor tabii. O sırada işte bu teyzemizin annesi ve babası gelip bunu kucaklayıp dostları yine kaçmaya devam ediyorlar. Ama onlar da görmüyor bu olayı. Görenler yani sayılı kişiler görüyor net bir şekilde olayı. Böyle bir olay yaşanıyor arkadaşlar. Tabii o dönemler İstanbul'da, İzmir'de, büyük şehirlerde illaki televizyon, radyo gibi şeyler vardır. Ama Cizre'nin bir köyünde böyle bir olay tabii ki yok. İletişim şeyleri, olayları. Yani mesela öyle bir olaya siz şahit olsanız, görseniz, gözünüzle görseniz, şahit olsanız, bunu kime anlatsanız böyle bir olaya inanmazlar. Deli damgası yersiniz en basiti. Yani böyle bir olay yaşanmış arkadaşlar. Ben bu olaya inanıyorum. Çünkü o bulut bana göre bir uçan bir araç olabilir arkadaşlar. Teknolojik uçan bir araç olabilir. O yılan da büyük ihtimal çıkmaması gereken bir yerden çıktı. Gelmemesi gereken bir yerden geldi. Ve onu alıp götürdüler. Bulut formuna girdi o cihaz. Cisimde ise bulut formunda insanlara görünmeden o varlığı uzaklaştırdı. Böyle düşünüyorum. Gelelim benim şahit olduğum bir olaya gelelim arkadaşlar.
Bu Güney Pasifik'te haritalarda olmayan bir adanın uydu fotoğrafı. Henüz keşfedilmemişti. Tabii şu ana kadar. Birçok uygarlık efsanelerinde ondan söz eder. Kafatası Adası. Tanrı'nın yaratmayı henüz bitirmediği yer.
Bundan yaklaşık 3 yıl önce bu olay oldu. Yine aynı böyle bir dağlık bölgedeyiz. Bir arkadaşımla beraber. O da şahit oldu bu olaya. Benim arkadaşım, daha doğrusu ilk gören o oldu. Biz yine böyle dağlık bölgede olduğumuz için bir yerde durup mola vermiştik. O bir anda dedi ki yani gökyüzünde bir şey var dedi. Kuş var ama dedi çok yukarıda dedi. Ben şöyle bir baktım. Bir şey göremedim. Yani bir şey anlayamadım. Göremedim kuşları. O dedi bak dedi yani çok bulutların da üst tarafında bir kuş var dedi. Yani 4-5 tane düzine halinde üçgen şeklinde uçuyorlar. Ben dedim dürbün var, dürbünle bakalım. Dürbünle baktım arkadaşlar. Bulutların çok çok üstünde bir kuş sürüsü evet uçuyor ama çok garip kuşlardı bunlar. Bunlar tarih öncesi kuşlara benzettim ben. Çünkü kuyrukları yok. Gagaları çok uzun. Boyunları çok uzun. Kanatları sivri kanatlı ve devasa bir kuştu bunlar. Ama yükseklikleri ben yolcu uçakları falan böyle işte jet uçakları, yolcu uçakları falan olsun. Havada sesini duyduğum zaman her zaman bakarım gökyüzüne. Öyle bir merakımız da var. Bu yüzden uçakların uçma irtifası, yolcu uçaklarının özellikle uçma irtifası yaklaşık 10 kilometre, 30 bin feet falan yapıyor. 10 kilometreye yakın büyük yükseklikte uçuyorlar. Ama bu kuşlar o yolcu uçakların uçma mesafesinden de yukarıda uçuyorlardı arkadaşlar. Dürbünle baktığım zaman bunu daha net bir şekilde gördüm. Tarih öncesi kuşlardı bunlar arkadaşlar. Sonra dürbünü arkadaşıma verdim. O da baktı. Gökyüzüne o da baktı. Gördü ki o da şok oldu. Kesinlikle dedi bu daha önceden gördüğüm bir kuş değil dedi. Ben hemen tabii telefondan internete girip telefondan hemen arkadaşa uçan dinozorun fotoğraflarını gösterdim. Tabii o da görünce çok şaşırdı bu konuya böyle. Milyonlarca yıl önce yaşamış olan bu canlı Pterodaktil türünden bir kuş arkadaşlar. Çok araştırdım. Bunun örnekleri daha önce de tabii bu kuşu görünce gerçekten insanın kendine de inanası gelmiyor. Ama bunu gözlerimle gördüm arkadaşlar. Arkadaşım da şahit oldu bu olaya. Bunlarla ilgili bir araştırma yaptım. Eskiden yaklaşık 1960'larda, 40'larda Amerika'da bu olaylar çok görülmüş. Bu kuşları görenler de olmuş arkadaşlar. Bir de bunlarla ilgili fotoğraflar da var. O dönemler çekilmiş fotoğraflar var. 1800'lerin sonlarına doğru bu fotoğraflar, bu yaratıklara ait fotoğraflar o günün gazetelerinde yayınlanmış. Ama tabii günümüzde bunlar yalanlanmış. Ne kadar doğru bilmiyoruz bu fotoğrafların.
Zaten birkaç tane öyle vurulma fotoğrafı var. Havada uçan fotoğraflar var. Ne kadar doğru dediğim gibi bilmiyorum ama sizlerle paylaşıyorum. Ama ne olduysa bir anda 80'li 90'lı yıllarda bunlar kesiliyor. Görme olayları tamamen kesiliyor, yok oluyor. Bu bende bir soru işareti yaptı arkadaşlar. Bu böyle bir kuşlar, şimdi gözümle gördüğüm için söylüyorum. Böyle kuşlar varsa nereye konuyorlar, nerede yaşıyorlar? Ya da bize anlatılan tarih tamamen yanlış mı, yalan mı? Tarih öncesi yok oldu denilen dinozorlar hala yaşıyor mu? Yaşıyorsa nerede yaşıyorlar? Bu bana birçok filmi aklıma getirdi. Jurassic Park filmlerini bilirsiniz. Her zaman kayıp bir ada vardır. Gizli bir ada vardır. Hükümetler tarafından gizli tutulan bir ada vardır. O adada bütün dinozorlar yaşar ve oraya mutlaka gitmek, yani normal bir insanın gitmesi mümkün değil. Çünkü öyle adalara gitmek için mutlaka bir fırtınadan geçmeniz lazım arkadaşlar. Yani okyanusu aşıp, fırtınaları aşıp o adaya öyle geçebiliyorsunuz. Ve orada tarih öncesi varlıkları, dinozorları görebiliyorsunuz. Böyle bir filmlerde de bu konuyu çok işliyorlar. Şimdi dediğim gibi bu kuşlar çok yükseklerde uçuyor. Kim bugüne kadar gökyüzüne bakıp izledi ki? Yani bunu öyle bir şey ki. Yani o kadar devasa bir gökyüzü var ki önümüzde. Gözümüzle göremediğimiz kadar uzaklara da gidebiliyor arkadaşlar. Yani 100 kilometrelik bir alan uzaklıktan bahsediyorum. Yani devasa bir gök cismi olsun, bir uçak olsun. Çok yükseklerde dahi nokta gibi görünebiliyor. Ki o da sesini duyarsanız ya da çok dikkatli bakarsanız bazı uçakları görebilirsiniz. Ki böyle kaldı ki böyle bir canlıyı kolay kolay çıplak gözle göremezsiniz. Ama o da bize denk geldi arkadaşlar. Gördüm. Bu olayı video yapayım mı yapmayayım mı diye arada kaldım. Ama anlatma gereği duydum. Kesinlikle yalan değil. Şimdi leylek de diyebilirsiniz, kaz da diyebilirsiniz ama leyleği ve kazı biz çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Yani dürbünle baktığım için söylüyorum. Leylek ve kaz değil yani. Size görsellerini ekrana koyduğum zaman bir leylekle kaz arasındaki fark ya da ne bileyim işte başka kuşlarla arasındaki fark çok dağlar kadar fark var. Kesinlikle öyle sıradan bir kuş değildi arkadaşlar. Gördüğüm çok büyük bir kuştu. Ben hesaplarıma göre pervaneli eğitim uçakları var arkadaşlar. Yaklaşık onların büyüklüğünde bir kuştu bunlar. 5 taneydi. Üçgen dizilimi yapmışlar.
Dediğim gibi bu bulutların çok çok üstünde arkadaşlar. Çok çok üstünde. Yani çıplak gözle zaten ben göremiyordum. Arkadaşım biraz göz yakını göremiyor. Uzağı gören bir arkadaşımız. O uzağı sadece nokta şeklinde görmüş. Fark etmiş. O yüzden dürbünle baktığım için daha net bir şekilde gördüm. Ve o dürbünü ondan sonra ona verdim de o da gördü. Hatta dedi yani sen bile söylesen inanmazdım dedi ama gözümle gördüm ve inandım dedi. Böyle bir varlığın yaşadığını şahit oldum dedi o da. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.